Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler beraber tekerleme yarışması oynuyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. İlk tekerlememizi seçiyorum. Burada 4 tane tekerlememiz var. Karıştırıyorum ve bunu seçtim. Bakıyorum. Berber tekerlemesi çıktı. Bakalım söyleyebilecek miyim? Hazırım. Bir berber bir berbere <laughs> bunu yapamadım. Ama isterseniz diğerine geçebiliriz. Evet, şu an. İnşallah. Yoğurt tekerlemesi çıktı. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Söyledim. Evet arkadaşlar, kısa bir ara veriyorum videoya. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Evet, şu anda takatuka <laughs> çıktı. Ben takatukayı söyleyebiliyorum bu arada. Aç takatukaları takatukacıya götür takatukacı takatukaları takatuka mamlarsa takatukaları takatukacıdan takatukalı atmadan al da geri gel. Evet, son bilmeceye geçelim. Bunda da yaz tekerlemesi. Şurası yaz köşesi, şurası kış köşesi, ortadaki su şişesi. Görüşürüz. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.